Pişmeye bırakıyorum. Az kaldı. Hazır olacak kebabımız. Merhaba lezzet avcıları, İki Şef Bir Mutfak kanalına ve bahçemize hoş geldiniz. Bugün sizlere sıra dışı ve ekonomik ama bir o kadar da lezzetli bir kebap yapacağız. 750 gram bir kıymamız var. Bunun içerisine ufak bir soğan rendeliyorum. 3 diş sarımsağım var, onu da eziyorum. Yarım çay kaşığından az fazla kimyon kullanıyorum. Bir kaşık pul biberi kullandım. Bir kaşık da toz biber kullandım. Bir çay kaşığından biraz fazla tuz aldım. Son olarak da biraz karabiber öğütüyorum. Bu kadar yeterli. Ondan sonra kıymamızı
Et köfte harcı gibi biraz, değil mi?
nispeten köfte harcına benzeyecek. Şimdi köfte harcında galeta unu falan kullanılır. Kimisi yumurta kullanır ama biz hiçbir şey kullanmıyoruz. Soğan, sarımsak, baharat ve tuz. Kıymamızı iyice karıştırıyoruz.
Ve arkadaşlar sakın mantarların içini tuzlamayı unutmayın. Biz tansiyon probleminden dolayı tuzlamadık.
Kıymamızı yoğurduk. Hazır. Sıra mantarlarımızda. Mantarlarımı yıkadım, hazırladım. Şu kuyruk kısımlarını bu şekilde çıkarıyorum. Mantara zarar vermeden dilediğiniz boyda, dilediğiniz mantarı kullanabilirsiniz. Kültür mantarı olması yeterli. Ben iki çeşit kullanıyorum. Biri esmer, biri ise normal beyaz. Kabuklarını dilerseniz soyarsınız. Ben mangalda yapacağım için kabuğunu soymayacağım. Bu şekilde hazırladık ve geçelim şişleme aşamasına. Mantarlarımızı temizledik. Bu şekilde bir ceviz büyüklüğünde köfte yapıyoruz. Mantarımızın içini dolduracak şekilde kıymayı basıyoruz. Ondan sonra bu şekilde şişten geçiriyoruz. Sonra diğer mantarı takıp aynı şekilde tekrar köfteleri mantarlarınızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde tekrar geçirip aynı zamanda mantarın içini dolduruyoruz ve tekrar bir mantar daha takıyoruz. Sonra tekrar kıyma.
Böyle içine de mantar dolmuş, mantarın içine de et dolmuş oluyor.
Evet. Hem mantarın içine eti dolduruyoruz hem de mantarın üst kısmına da tekrar kıyma geldiği için mantar iki etle beraber muazzam bir şekilde pişecek. Bu tamamen benim kendi tarifim. En son mantarımızı elimize alıp şöyle hafif bir kıyma içine doldurup bu şekilde diğer mantarın üzerini kapatıyoruz. Bu şekilde hepsini şişleyeceğiz.
Ve aynı şekilde devam ediliyor.
Evet.
Burada mantarların boyutlarının eşit olması da şık duruyor değil mi? Ama görüntüsü de gerçekten çok güzel.
Evet. Görüntüsü de lezzeti de çok hoş ve çok muazzam bir tadı var. Aynı zamanda servis yaptığımızda da çok güzel bir görüntüsü olacak. Pişirdikten sonra üzerine ben peynir de koyacağım. İki servis halinde yapacağım. Birine peynir, biri sade.
Küçük mantarla sanki daha iyi olur gibi.
Aslına bakarsan yani bu kebabın ızgarada küçük mantarla daha hoş olur. Ama paket halinde, biz burada paket halinde aldığımız için paketin beyaz olanlarını istediğim boyutlarda bulamadım açıkçası. O yüzden biraz büyüğünü aldım. Hem dedim arkadaşlarımıza, takipçilerimize de fikir olmuş olur.
Evet.
O yüzden iki tanesini biraz büyük yaptık. Büyük mantarlardan şişledik. Bunları ise normal ufak boy mantarlardan şişleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum ve beğeni atmayı unutmayalım. 2 adet kırmızı acı biberim var. Siz dilediğiniz biberleri falan kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde 2 tane yeşil, 2 tane de kırmızı biber kullandım. Domatesleri de ben çeri domates aldım. Tabii ki o da dilediğiniz şekilde, dilediğiniz domatesi siz de kullanabilirsiniz.
Burada biraz daha şık duruyor değil mi? Uyumlu, ahenkli duruyor böyle.
Evet, servise bunun daha yakışacağını düşündüğümden böyle bir şey yaptım. Izgaramın üzeri döküm demir olduğundan ben hafif bir yağ sıkıyorum. Ondan sonra da mantarlarımla domates ve biberimi beraber mangala indiriyorum. Aynı zamanda mantarlarımıza da hafiften böyle bir yağ sıkıyoruz.
Çevirip diğer tarafına da yağ sıkalım.
Ara ara yağlayacaksın.
Ara ara yağlayacağım. Bu şekilde mantarın her tarafı yağlanmış olacak. Biberlerime de sıkıyorum. Ve mangalın kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi Yıldız Hanımcığım nar gibi kızarmaya başladı bile.
Evet, görüntüsü de çok güzel.
Pişen domateslerimi şöyle yukarı alıyorum. Biberlerimiz de pişmek üzere.
Yani mantar kebap da gayet güzel. Mantar sevenler için özellikle çok güzel.
Muazzam bir lezzet. Yapın, buna doyamayacaksınız. Ve kapağını tekrar kapatıyorum.
Bu şekilde
Ara ara çek.
ızgaralı olması da çok avantajlı ama bu mantar için, değil mi?
Kesinlikle şu lezzeti fırında da yapsanız bulamazsın, yakalayamazsınız Yıldız Hanım. Bu muazzam olacak. Yediğinizde benim ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Arkadaşlarımıza tavsiyem bunu bu şekilde yapsınlar. Tadına doyamayacaklar. Şöyle tekrar hafif yağ sıkıyorum.
Gerçekten
Ondan sonra bir tur daha çeviriyorum.
ama muhteşem bir görüntü.
Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Az kaldı. Hazır olacak kebabımız.
Ama görüntüsü yalnız ikramlıkta ben siyah mantar tavsiye ederim. Kahverengi olan.
Aynen öyle. Çok daha güzel görünüyor değil mi?
Çok daha şık duruyor, evet.
Evet.
Üzerine de peynir.
Evet, üzerine hamburger peyniri koyuyorum. Arkadaşlarımız kaşar da koyabilirler isteyen. Böyle hafif peyniri.
Yani eriyen, bence bir tanesine bırak, bir tanesine bırakma.
Nasıl arzu ederseniz Yıldız Hanım, o zaman şöyle yapayım.
Evet. Bir tane.
İki çeşitte de servis yapalım.
Aha, aynen.
Hafif peynirin erimesini bekliyorum. Ve iki ayrı servis şeklinde hazırlıyoruz. Bir adet peynirli, bir adet peynirsiz.
Yalnız kahverengi kesinlikle daha iyi arkadaşlar.
Benim
Kahverengi mantar.
de favorim oldu. Bu arada itiraf edeyim.
Beyaz mantardan daha güzel görünüyor.
Ekmeğin yerine ben minnak misket patates kızarttım airfryer'de. Siz tabii ki dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Domatesi çöp şişten çıkarmadım. Bu şekilde servis yapacağım. Ve arkadaşlar yemeğimiz hazır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.